31 Mart 2024'te Türkiye'de gerçekleştirilen yerel seçimler 81 il ve 973 ilçede yeni yönetimlerin belirlenmesine sahne oldu. Bu seçimlerin sadece şehirlerimizin yönetimini şekillendirmenin ötesinde istihdam piyasası üzerinde de önemli bir etkisi olması bekleniyor. Bu videomuzda 2024 yerel seçimlerinden sonra istihdamda nasıl bir değişim olabileceğini farklı açılardan kapsamlı bir şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle kısa vadeli etkilere bakalım. Seçimlerin hemen ardından yeni seçilen belediyelerin altyapı, ulaşım, park ve bahçe düzenlemesi gibi alanlarda yatırım planlarını açıklamalarını gözlemliyoruz. Bu yatırımlar inşaat, demir çelik, hazır beton gibi sektörlerde kısa vadeli bir iş artışı sağlayabilir. Bazı belediyelerde yönetim değişikliği olması, yeni istihdam imkanları ve mevcut çalışanlar için belirsizlik yaratabilir. Özellikle siyasi görüşe veya partiye bağlı olarak yapılan atamalar ve işten çıkarmalar kısa vadede istihdamda dalgalanmalara neden olabilir. Seçim sonuçları yerel ekonominin gidişatını da etkileyebilir. Yatırımcılar yeni yönetimlerin ekonomi politikalarına ve istikrara olan güvenlerine göre yatırım kararlarını verebilirler. Yatırımların artması veya azalması buna bağlı olarak da istihdamda dalgalanmalara yol açabilir. Uzun vadeli etkileri de şu şekilde sıralayabiliriz. Seçilen belediyelerin şehir planlama ve altyapı yatırımlarına yönelik öncelikleri, uzun vadede istihdam imkanlarını ve sektörlerin dengesini etkileyebilir. Örneğin, turizme odaklanan bir şehir planlaması, otelcilik ve restorancılık sektöründe iş imkanları yaratabilirken, sanayiye odaklanan bir planlama, üretim ve imalat sektöründeki yeni iş imkanlarını sağlayabilir. Yeni seçilen belediyelerin inovasyon ve girişimciliğe olan desteği uzun vadede yeni iş kollarının ve sektörlerin oluşmasına katkıda bulunabilir. Kuluçka merkezleri, girişimcilik programları ve Ar-Ge yatırımlarına yönelik teşvikler yeni iş imkanlarının ve inovatif sektörlerin gelişmesine zemin hazırlayabilir. Eğitim, sağlık ve sosyal hizmetler gibi alanlarda yapılan yatırımlar da insan kaynağının gelişmesine ve dolayısıyla daha kalifiye iş gücüne yol açarak istihdam imkanlarını çeşitlendirebilir. Eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanması, mesleki eğitim programlarına yatırım yapılması ve sosyal yardımların arttırılması da uzun vadede istihdam imkanlarını ve iş gücünün niteliğini geliştirmeye katkıda bulunabilir.
2024 yerel seçimlerinden istihdama olan etki, seçilen belediyelerin politikalarına ve uygulama planlarına bağlı olmakla birlikte bölgesel farklılıklar da göz önünde bulundurulmalıdır. Büyük şehirlerde ve gelişmiş bölgelerde istihdam imkanları daha çeşitli ve arz-talep dengesinin daha istikrarlı olması beklenirken, daha az gelişmiş ve tarımsal ağırlıklı bölgelerde istihdam imkanları daha sınırlı olabilir ve mevsimsel işlere bağlı dalgalanmalar yaşanabilir. Sonuç olarak 2024 yerel seçimlerinden istihdam piyasası üzerinde nasıl bir etki çıkacağı kesin olarak söylemek zordur. Bu durum seçilen belediyelerin politikaları, uygulama planları, bölgesel dinamikler ve global ekonomik konjonktüre bağlı olarak değişecektir. Kısa vadede bazı sektörlerde iş imkanları artışı ve belirsizlik görülebilirken, uzun vadede ise şehirlerin kalkınma planları ve istihdam odaklı politikalar istihdam piyasasının genel dengesini ve sektörel dağılımını önemli ölçüde etkileyebilir.